Tekne bisiklet konseptiyle gerçekleştirdiğimiz Ege turumuza bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekne bisiklet diyoruz. Cengiz Yargıç. Tekne bisikleti bana anlatır mısın?
Özellikle Ege bölgesini gezebileceğimiz en ideal tur şekli. Şimdi bakış açısı diyoruz ya. Biz Ege'ye haritadan baktığımız zaman nasıl görüyoruz? Girintili çıkıntılı şeyler. Karadan baktığımız zaman ne görüyoruz? Binalar, villalar, kalabalık, trafik. Ama denizden bu tarafa baktığımız zaman ne görüyoruz?
Doğa görüyoruz, adaları görüyoruz.
Evet.
Ee, Türk yeşil, mavi, Türkiye'nin ne kadar harika bir yer olduğunu görüyoruz.
Yeşil, mavi, rengarenk.
Ve bisikletle gezerken zaten bu göz güzellikleri içimize çekiyoruz.
Evet, bisikletle de gezerken ne oluyor bu sefer?
Tamamen.
Bisikletle de bu bölgeyi şey gibi, haritasını çıkartmak gibi değil mi? Bütün eğimleri aşıyoruz, bütün ağaçları, çiçekleri, kokuları hissediyoruz. Ve aslında var ya, zihnimizde buranın haritasını çiziyoruz. Bak, hem denizden gelmişiz, ondan sonra karaya çıkıyoruz. Belirli bölgeleri inçik inçik.
Yani coğrafya bir yerde.
Coğrafya, evet, coğrafya bilgisi.
<laughs> Tarih, coğrafya, <laughs> okulda <laughs> göremediğin her şeyi aslında yaşayarak görüyorsun.
Evet, evet, evet. Ve buradaki saklı yerleri de buluruz.
Evet, Saklıkent mesela.
Saklı Kent.
<laughs>
<laughs> Aslında adı Saklı Kent. Ee, bence burayı saklamışlar. Böyle bütün doğal güzellikler gibi bence de saklanmalı bunlar.
İyi ki de saklanmış.
Evet.
<laughs>
Saklı Kent adı nereden geliyor? Bilmiyorum ama <laughs> yani nereden geldiğini bilmiyorum ama sakladıkları iyi olmuş.
Şimdi baktığımızda Saklıkent'e ilk girdiğimde benim dikkatimi çeken kayaların oyuntuları dikkatimi çekti. Ve hemen şu aklıma geldi. Bir su. Bir su nasıl kayaya şekil verebilir?
Su gibi olmak denir. Değil mi? Su gibi ol. Yani aldığın, bulunduğun kabın şeklini alabiliyorsun. Yani bardaktaysa bardak veyahut da parçalanabiliyor ama öyle bir kuvvetli ki kayaya da şekil verebiliyor. Önün, suyun önünde hiçbir şey duramıyor. Onun için de felsefe de budur aslında. Bisiklette de felsefe bu. Su gibi ol. Yani akar ol. Ee, ne yapıyoruz burada? Aslında müdahaleci olmuyoruz. Bulunduğumuz bölgeye uyum sağlıyoruz. Yani ona göre şekil alıyoruz su gibi. Ama öyle de bir güçlüyüz ki dalgalarımız, suyun işte öyle bir dalgası var ki ne kaya ne işte seller görüyorsun, ne binalar durabiliyor önünde, ne arabalar duruyor.
Evet. Ama şunu da gördüm.
Hı.
Suyun gücü e, kanyona şekil vermiş. Yani direnç gösteren kayalar da olmuş.
Şekil vermiş.
Hani suyun karşısında direnç gösteren kayalar.
Evet.
Hep diyoruz ya, e, biz doğayla aslında bir bütünüz. Ben şimdi insanlarla doğayı, kanyonu o anda birleştirdim. Ya insanlar da böyle değil mi?
Bir direnç gösteriyoruz ve çeşitli şekillere giriyoruz biz dirençten dolayı.
Evet.
Ve doğada da bunu kanyonda çok güzel bir şekilde gördüm.
Evet.
Harika bir doğası, muhteşem suyu, havası, serinliği çok güzeldi. İyi ki de saklamışlar.
Evet. Saklı. Buralar saklansın. Bu tür yerlere de zaten herkesin ulaşamaması lazım. Onun için e, böyle özel bölgeler vardır. Zaten Ege tamamen özel bir bölge. Ya biz buranın kıymetini bilmiyoruz. Yani dünyada dünyada insanlığın merkezi olan bir bölge. Tarih olarak, coğrafi olarak, doğası olarak çok özel bir bölgedeyiz.
Doğa olarak.
Buranın kıymetini bilmemiz lazım. Ve burayı da onun için bence bisikletle gezmemiz gerçekten özel bir olay. Yani burayı yaşamak lazım. Biz bisikletle gezdiğimiz zaman başka bir şey görüyoruz. Yani arabayla arabayla geçmek televizyon seyretmek gibidir ya. Hani televizyonunda aç. Tamam, şimdi bir de şeyler çıktı ya, sanal gözlükler, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Ama bisikletle gezdiğin zaman görüntü bizde, hani insan şöyledir, yüz seksen derece görür aslında. Ama bisiklette var ya, hepsiyle görüyoruz.
Tüm duyu organlarımızla duyuyoruz aslında.
Evet.
O rüzgarı hissediyoruz.
Evet.
Ee, ve ruh halimiz aslında bisiklet sürerken hepimizin ruh hali başka.
Evet.
Kimimiz şarkı söylüyoruz bisikletle giderken, kimisi, kimimiz sessiz kalıyoruz. Kimimiz de böyle hafif beden hareketleriyle o an e, bisikletle giderken bedenimizi de o ritme uyduruyoruz. E, aslında hepimiz farklı duygular yaşıyoruz.
Evet. Zaten insanlığın zaten farklılıklar güzeldir. Bizler bu turu e, Amerikalılarla yaptık. E, zaten çok da yabancı dilimiz yok. <laughs> Ama ama anlaşıyoruz. Yani çünkü ay bir dili konuşmak önemli değil. E, anlatım önemli. Orada mesela an, evet, evet, beden dili önemli olan.
Beden dili önemli. Evet.
Bisiklette de öyle. Mesela sen burada artçılık yaptın.
Ha, evet, en arkadaydım.
Yani bir görevin de vardı.
Şimdi zaten bisiklet turlarında öncü ve artçı var. E sen de çekimlerinle yancı oldun aslında.
Evet.
<laughs>
Ben de bir kamerayla bir öne gidiyorum, bir arkaya gidiyorum.
Evet, hepimizi eee, şey yapıyordun yani gözetim altındaydık biz, izleniyorduk ve hatta e, hepimiz seni arıyorduk gözlerimizle.
Evet.
İşte Amerikalılar, ya şimdi Cengiz Hoca nerede? Bazen kayboluyorsun, hani bir baştasın, bir sondasın, bazen kayboluyorsun, bisikletini görüyoruz, çalıların arasındasın.
Evet. <laughs> Şimdi bu bisik-, bu çekimleri bisiklet üzerinde yapıyoruz. Bir özelliği de bu. Ya bu televizyon programının da özelliği bu. Hem bisikletle giderken hem bisiklet sürüyorum hem de aynı zamanda çekimleri ayrı bir şeyim de yok. E, aparatım da yok. Kamera elimde.
Elimde çekiyorum. <laughs> Birazcık da teknolojinin gelişmiş teknolojisi sayesinde e, stabilize bir kamera. Ama açıları da görmüyorum. Yani bu çekimleri yaparken vizör vardır kamerada. Hani açıyı ayarlarız. Ama bisikletle giderken bu açıları görmüyorum.
<laughs> Evet.
Yani kafamdaki şeyle çekebiliyorum. Tecrübeyle.
Zaten şimdi e, biz e, tabii turumuzu gerçekleştiriyoruz ama izleyince aa diyoruz, biz bunları mı yaşadık gerçekten? Biz neler yaşamışız, nereleri görmüşüz? Bu kamera gözü oluyor.
Evet.
Tamam, çıplak gözle o an yaşadığımız duygularımız hepsi çok farklı ama kameradan gördüğümüz tamamen başka bir şey.
Evet. Şimdi bizim belirli etaplarımız var. Bu turda o etapları tamamladığımız zaman ana yollar veyahut da böyle zorlu yerler varsa hiç orayı bisikletle geçmek gibi bir lükse kapılmıyoruz. Ne yapıyoruz? Aracımız geliyor.
Hı hı.
Bisikletleri toparlıyoruz. Diyoruz ki bundan sonraki yol zorludur veyahut da işte ana yol vardır. Hiç gerek yok. Bisikletler toplanıyor. Bu sefer minibüse biniyoruz. Gitmesi daha zor olan ama mutlaka görmemiz gereken yerlere gidiyoruz.
Yani antik kent.
Antik kent, antik kentler. Yani bu bölgeye antik kentlerle dolu. Oraları mutlaka görmemiz lazım.
Aslında antik kentlerde şunu görüyoruz. Yani herkes başka bir şey görüyor. Kimimiz sadece taş görüyor. Kimimiz burada bir kültür, bir yaşanmışlık var. Hani diyoruz ya, tarihten örnek alıp bugünkü hayatımıza yön verelim. Bakıyoruz doğaya o kadar uyumlu davranılmış ki kayalar oyulmuş, evler yapılmış, savunma yapılmış ve bütün her şey o antik kentin içinde.
Evet, buralar bunun için önemli. Şimdi bizim ülkemizde bunlar var. Yani görüyorsunuz büyük bir medeniyet kurulmuş. Hatta bu medeniyet içerisinde mesela en önemlisi şudur, burayı söylemem lazım. Tarım alanlarına dokunmamışlar.
Evet.
Dağa yapmışlar. Dağı da oyarak yapmışlar. Bakın doğayla savaşmamış. Ona şekil vermiş. E bir neden kurtarmış? Deprem ve selden.
Hı hı.
Çünkü dağ içerisinde olduğun zaman depremden de etkilenmezsin. Değil mi? Son yaşadığımız, zaten birkaç ay önce yaşadığımız bir olay var.
Evet, evet.
Selden de etkilenmezsin. Ama verimli tarım arazileri o kadar ki bu bölgenin de özelliği o. Tarım arazileri verimli. Oraya da beton dökmüyorlar. Biz ne yapıyoruz şu anda? Betonla o toprağı öldürüyorlar. İşte o, o insanlar en azından bunu görün.
İşte ben de e, şu anki yapılaşmayı, çarpık yapılaşmayı gördüğümde e, şunu insan yaşantısıyla birleştirmek istiyorum. Yani bizim yaşantımız nasılsa aslında bunu yaşadığımız mekanlara da yansıttığımızı gördüm.
Antik kentte benim çıkardığım e, izlenim bu oldu.
Evet.
Çok yazık. Bu güzellikler, Türkiye'nin bu doğa harikası herhalde yurt dışında olsaydı böyle cam fanusun içine koyarlardı o bölgeleri, korurlardı ve tanıtmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlardı.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Sohbetimiz çok güzel gidiyor gene ama süremiz kısıtlı. E, kaldığımız yerden haftaya devam edeceğiz. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.